Bana sürekli olarak hayatımda olmasını istediğim kişiyi nasıl yaratabilirim diye soruyorlar. Her zaman derim ki bir kağıt alın ve o kişide istediğiniz her şeyi yazın ve sonra o kişi olun. Çünkü pek çok insanın aşkın ne olduğuna dair ilginç tanımları var. Yani bazı insanlar bunu ihtiyaç olarak görür, bazıları cinsellik ve bazıları kontrol ve baskınlık olarak. Bunlar aşk denen bu kavrama yol açmayan farklı deneyimlerdir. üç haftalığına Avustralya'daydım. Birçok televizyon ve radyo programına katıldım. Düşüncelerimizi değiştirme bilimi hakkında konuşmak istedim. Ama her televizyon programıma çıktığımda bana ruh eşleri hakkında soru soruldu. Bu turun sonunda çok yorulmuştum. Sydney'de kuruluşa bağlı bir otelde C N N muhabiri ve yanında güzel bir kadınla otururken kadın bana neden istediğim ilişkiyi yaratamıyorum diye sordu. O kadar yorgundum ki ona baktım ve size bir soru sormama izin verin dedim. Sorum şuydu: kendinle sevgili olur muydun? Bu gerçekten basit ama çok temel bir soruydu. İlişkiler hakkında gerçekten önemli olduğunu düşündüğüm birkaç teorim var ve hayatımda da aynı prensipleri kullanıyorum. Her şeyden önce asla bir ilişki üzerine çok düşünmüyorum ve kimsenin bir ilişki üzerine efor sarf etmesi gerektiğini de düşünmüyorum. Bence bir ilişki için çalışıyorsanız bir şeyler doğru gitmiyordur, bir şeyler yolunda değildir. Ama elinizden gelenin en iyisini yaparsanız ve birlikte olduğunuz kişi de elinden gelenin en iyisini yaparsa hayatınızı birlikte kurarsınız. O zaman iyi yönde bir müdahale vardır. Orada büyüyen bir enerji var. Eğer elinizden gelenin en iyisini yapmıyorsanız, birinin veya bir şeyi amaçsızca eleştirecekseniz, kendinizi bir süreliğine uzaklaştırmanız, kalbinize geri dönmeniz ve kendinize en iyi şekilde sunmanız daha iyidir. Yani henüz orada değilseniz, bir aynaya veya bir yansımaya ihtiyacınız varsa, o zaman en iyisi bir şey mi kaçırıyorum, kendimi iyi görüyor muyum diye sormaktır. O zaman bu sağlıklı bir sohbet olur. İnsanlar her zaman sevgi dolu bir ilişki istediğini söylerler ama asıl istedikleri mutluluktur. Bu meditasyonları hayatımızda sevgi yaratmak için yapıyoruz ve bu ailenizle olan ilişkilerde olabilir veya arkadaşlarınızla ya da başka herhangi biriyle. Yani eğer düşünceler kuantum alandaki elektrik yüküyse ve duygular kuantum alandaki manyetik yükse, nasıl düşündüğünüz ve nerede düşündüğünüz önemli değildir. Yaşamınızdaki her bir atomu etkileyen bir elektromanyetik bir imza yayınlar.
Düşünce bir sinyal gönderir ve duygu olayı size geri çeken manyetik alandır. Yani hayata aşık olduğunuz, kendinize aşık olduğunuz veya hayatınızda o koşullara karşı duygusal tepkilerinizi azaltma pratiği yaptığınız bir yerde değilseniz, öfke, düşmanlık, kaygı ve korku içinde yaşıyorsanız ve buna rağmen sevgi dolu bir ilişki istiyorsanız bunu kendinize çekecek manyetik bir alan yoktur. Çoğu insan stres hormonlarından kaynaklanan duyguları deneyimleyerek çevrelerindeki koşullara bilinçsizce tepki verirler. Bu duygular kendimizi hayallerimizden ayrı hissetmemize neden olur. Duygularımızı güçlendirir. Bu yüzden onları göremiyorsak var olamaz. Tehdit veya tehlike bizi acil durum moduna sokar. İstediğimiz ilişki hakkında olumlu düşünebiliriz. Sinyal işi mutfağına gönderebiliriz. Kendimize bunun ne olduğunu hatırlatabiliriz. Ama deneyimi kendimize geri çekemiyoruz. Çünkü çevreye verdiğimiz tepki aslında organizmamızı zayıflatıyor. Tepkilerimizi zayıflatıyor ve aslında bedenimizi zayıflatıyor. O zaman büyük ya da küçük ne olursa olsun çevrenizdeki koşullara karşı daha savunmasız bir kurban olacaksınız. Temelde aşk denen bu kavram üzerine kurulu gerçek bir ilişki istiyorsanız bunu konuşalım. Çünkü yaptığımız işte bunu çok uyguluyoruz. Bu hayatta kalma duygularını yükseltilmiş duygularla her gün takas etmeye başlayabilirseniz kalbinizi açmayı pratik bir şekilde başarabilmeniz gerekir. Bu hayatta kalma modunun dışına çıktığınız anlamına gelir ve bu bir beceridir. İnsanlar kalbimi açamıyorum, aşkı hissedemiyorum diyor ve ben de diyorum ki ne hissediyorsun? Çünkü hissettiğin duyguları pratik yapıyorsun. Bu duygu suçluluk olabilir ama sen buna o kadar alışmışsındır ki suçluluk olduğunu bile anlamazsın. İnsanlar dış çevrelerine ya da akıllarındaki bazı başıboş düşüncelere tepki veriyorlar ve her bir düşünce bir kimyasal üretiyor. Bu yüzden mutsuz bir düşünceleri varsa mutsuz hissedecekler. Eğer eleştirisel bir düşünceleri varsa kutuplaşmış hissettiren kimyasallar üretirler. Bu nedenle hayatımızdaki problemlerden ve koşullardan dolayı hissettiğimiz duygular ne kadar güçlüyse buna bizim dışımızda neyin sebep olduğunu o kadar çok dikkat ederiz. Hayatımızda bir olay, güçlü bir duygusal yüklü deneyim varsa ve kendinizi normal benliğiniz gibi hissetmiyorsanız alarm sisteminin devreye girdiğini hissedersiniz. Odağınızı nedene odaklayacaksınız ve beyniniz bir anlık görüntü alacak ve buna uzun süreli hafıza deniyor.
İnsanların bilmediği şey, o olayı her düşündüklerinde olay o anda meydana geliyormuş gibi beyinlerinde ve bedenlerinde aynı kimyasalları üretiyor olmalarıdır. Çok depresif bir olay aslında duyguyu üretiyor ve beden o kadar nesnel ki duyguyu yaratan gerçek deneyimli kişinin yalnızca düşüncesiyle ürettiği duygu arasındaki farkı bilemiyor. Vücut aynı çevresel deneyimin olduğuna inanıyor. Bazı insanlar eski sevgililerini düşünür ve o kişinin düşüncesi onları sarsıcı hissettirir. Tek ihtiyacınız olan bir görüntü, bir duygu, bir düşünce, bir tepki ve böylece bedeninizi duygusal olarak geçmişe koşullandırıyorsunuz. Anılar sadece beyninizde değil, vücutlarınızda da var. O eski sevgili hakkında düşününce aslında vücutta bir tepki veriyor. Bu durum gelişme ve iyileşme için vücudun enerjisini tüketiyor. Yaratmak için enerji kalmıyor. Çünkü bu hayatta kalma zamanı, yaratma zamanı değil, savaşma ve saklanma zamanı. Yani sorun şu ki bilinçaltı bir program haline geliyor. Artık bilinçli bir süreç değil, tamamen bilinçaltı ile ilgili bir süreç başlıyor. Beden küskünlüğü, mutsuzluğa, korkuya ve endişeye şartlandırmıştır. Bu yüzden hayatınıza sevgi getirme kavramına geri döner, yani o kişiye kalbini aç diyorsan ve onlar sana şaka mı yapıyorsun, ben yaralandım, incindim, bunu yapamayacağım. Bu durumu koruyoruz. Yapılan araştırmalar bu hayatta kalma durumunda bu stres hormonlarının uzun vadeli etkilerinin hastalık yaratan genetik noktalara baskı yaptığını, vücudun bu süre boyunca acil durum modunda yaşayamayacağını gösteriyor. Yani bir anlamda kişi sadece düşüncesiyle kendini hasta ediyor. Düşünceleri onları deyim yerindeyse hasta ediyor. Sorun şu ki beden geçmişe şartlanmış durumda ve bu zihinde gerçekleşiyor. Beden duygusal olarak zihin olur. Tüm bu enerji vücutta toplanır ve kişi artık mutsuzluğunu bırakıp bilinmeyene adım atmak zorundadır. Onları tanımlayan bilindik duygulardan çıkmak zorundadır. Gerçekten neşeyi hissedemiyorum, gerçekten sevgiyi hissedemiyorum derken aslında bedenimi duygusal olarak geçmiş o kadar çok şartlandırdım ki bildiklerimden farklı hiçbir şey hissedemiyorum derler. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğendiyseniz beğene basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve aynı zamanda kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz. Aklın gücü sizinle olsun.